2017 yılında bütün Çüngüşleri, Çüngüş ve köyleri bir araya getirerekten hatta Kültür Müdürlüğü'nde şöyle bir karar aldık. Dedi ki bizim taziyemiz yoktur, derneğimiz yoktur. İlk amacımız bir taziye yapmak. Onun için bu amaçla bir dernek kurduk. Sağ olsunlar bize yerde ikram ettiler. 2017 yılında derneğimizi kurduk ve Allah çok şükür taziyemiz de var bugün. Derneğimizde Çüngüş ve Köyleri Eğitim, Kültür, Yardımlaşma, Dayanışma Derneği olarak faaliyete devam etmektedir.
Nerede faaliyet yapıyor bu dernek?
Faaliyetimiz Diyarbakır Huzur Evlerinde Adıgüzel Arçelik'in arkasındadır bizim derneğimiz.
Kaç üyeniz var ve neler yapıyorsunuz?
Derneğimizin üye sayısı 400'ün üzerindedir.
4000.
400.
400.
Evet. Yapılan hizmetler şunlardır. Başta eğitim amaçlı olarak öğrencilerimize zaman zaman bursları veriyoruz. Ondan sonra durum müsait olmayan tabii yine öğrencilerimize kitap veriyoruz. Daha doğrusu eğitim ağırlıklı olarak çevremize yardımcı oluyoruz yani öğrencilerimize.
Öğrencilere burs veriyor musunuz?
Evet. Bursu şöyle veriyoruz. Şimdi ilk başta üniversiteyi kazanan öğrencilerimize mesela bu sene 5'er bin lira olarak vaat ettik. Onları verdik. Onda maddi durumu biraz daha zayıf olan öğrencilerimize de elimizde imkan müsaadesine yardımcı oluyoruz. Halen de elimizde küçük bir lisede varsa da eğer imkanımız varsa onlara da 3'er bin olsa, 5'er bin olsa da bir yardımcı olacağız efendim.
Peki bizim aracılığımızla Çüngüşlere ileteceğiniz mesaj var mı?
Şimdi bu açıdan, şimdi dernekçilik demek gönül işidir. Dernekçilik demek hizmet işidir. Ben özellikle hemşehrilerimize bunu talep ediyorum. İsteyenler hizmet için olsa da bu derneğe adım atsınlar, derneğe üye olsunlar. Gelsinler, gitsinler. Yani bu bizim için büyük bir atılımdır. Ne kadar ki üye sayısı fazla olursa yapacağımız hizmetler de o kadar fazla olur. Onun için özellikle gençlerimizi bekliyoruz. Özellikle gençlerimizi kayıt olmaya bekliyoruz.
Gençlerin derneğe karşı bir şey var mı?
Valla gençlerimiz
Gelip gidiyorlar mı dernek binasına?
Çağrıldığı zaman, ya da müsait olduğu zaman tabii geliyorlar. Ama zaman zaman da konferanslar veriyoruz. İstanbul'da, şeyde, Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nde 7-8 tane üyemiz var, doçent profesör dalında. Bunların zaman hatta bir tanesi yanımızdaydı. Mehmet Hocam da yanımızdadır. Profesör Mehmet Yıldırım. Bunların zaman zaman şeyini alıyoruz.
Seminer, eğitim gibi konferanslarını alıyoruz. Yine Kasım ayı içinde ayrıca Mustafa hocamıza yine ayrı bir konferans programımız vardır. Bayanlar için de ayrıca yine iki defa konferans vermiş olduk. İlkbaharda mesela bir öğretim üyesi bir bayan hocamızı çağıraraktan bayanlar için bir konferans vermiş oldu. Yani şeyimiz, yani eğitim, öğretim olduktan sonra elimize ne gelirse yani hemşehrilerimizin emrindeyiz efendim. Efendim, şimdi çoğu bölgelerde başka amaçla ayrılanlar olmuştur. İlçeyi bırakanlar olmuştur. Ama bizim Çüngüş olarak, Çüngüş'te herhangi bir amaçla ayrılan olmadı. Sadece ekonomik olarak dolayı, İşsizlikten dolayı bunlar İstanbul'a, Ankara, İzmir'e, ki ben kendim de mesela buranın Hoya Köyü'nde bir köy var.
Yani işsizlikten dolayı.
Ben Hoyalıyım. Benim köyde şu anda İstanbul'da 450 hane var. Hatta 456 hane var. Şimdi bu ne demektir? Köyde demek ki karnımı doyuramıyorum. Mecburi İstanbul'lara gidiyorum, İzmir'lere gidiyorum, Bursalara gidiyorum. Yani göçün şey odur. Ama ben şunu arzu ederim. Hemşehrilerimize tek isteğim dönsünler. Köylerinde bağ bahçesini şey yapsınlar. Evlerini yapsınlar. Bağ bahçesini.
Dernek olarak gerekli desteği sunacaksınız galiba, öyle görünüyor.
Bize imkan nispetinde bunları el atacağız tabii. Tabii bize imkan nispetinde kendilerine en azından çeşitli kurumlarla görüşmesi gerekiyorsa görüşürüz. Eğer ki iş imkanları gerekiyorsa onlar için iş imkanları için elimizden geleni yaparız. Yani karınca kaderince yardımcı olmaya çalışacağız yani bunlara.
Yani
ama özellikle, bak, özellikle hemşehrilerimizin köylerine dönüp köylerinde bu görevi devam etmelerini, evlerini yapmalarını ve burayı canlı olarak tutmalarını özellikle bekliyoruz.
Urfa, Diyarbakır 643. Opel Astra.
Sanki bu arada, yok, ben farkındayım yani. %10'luk olsa, %20'lik olsa da bir dönüş şeyi görüyorum, yani potansiyeli görüyorum. Bu da bizi mutlu ediyor. İnşallah bu %50'lere çıkar, %100'lere çıkar.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim. İlginize teşekkür ederim.